Selamünaleyküm. Bu videomuzda konumuz Üstad Bediüzzaman'ın 40 sene ömrümde, 30 sene tahsilimde yalnız 4 kelime ile 4 kelam öğrendim bahsi. Bu 4 kelime ve 4 kelam nedir? Hep birlikte okuyup irdelemeye çalışacağız inşallah. Burada yalnız icmalen işaret edilecektir. Kelimelerden maksat manayı harfi, yani her bir şeyin Cenab-ı Hakk'a bakan yönü, manayı ismi, bizzat kendi şahsına bakan yönü, niyet ve nazardır. Şöyle ki Cenab-ı Hakk'ın masivasına, yani kainata manayı harfiyle ve onun hesabına bakmak lazımdır. Manayı ismiyle ve esbab hesabına bakmak hatadır. Demek ki her şeyde iki cihet var. Birazdan da oraya geleceğiz. Doğrudan bir ağaca, bir böceğe, bir insana, kainata bakarken, yani gerek mikro alemde gerek makro alemde her bir şeyi incelerken, bakarken Esma-il Hüsna'ya bakan yönü, Cenab-ı Hakk'a bakan yönü var. Bir de bizzat o eşyanın kendisine bakan yönü var. İki veçhi var. Bir ciheti Hakk'a bakar, diğer ciheti de halka bakar. Halka bakan cihet, Hakk'a bakan cihete tenteneli bir perde veya şeffaf bir cam parçası gibi altında Hakk'a bakan ciheti isnadı gösterecek bir perde gibi olmalıdır. Binaenaleyh nimete bakıldığı zaman mün'im, yani nimetleri veren Rabbimiz, sanata bakıldığı zaman sani, her şeyi sanatlıca yaratan Allah, esbaba nazar edildiği vakit müessir-i hakiki, gerçek tesir sahibi, sebeplerin gerçek yaratıcısı olan Allah zihne ve fikre gelmelidir. Zaten tevhidi bakış açısı böyle bir şeydir. Kainatta her bir şeye bakarken, bütün eşyaya, yani şey dediğimiz eşya, yaratılmış her bir mahlukata, en dar dairede, en yakın çevremizde eşimize, çocuklarımıza, arkadaşlarımıza, annemize, babamıza, kardeşlerimize, işimize, iş arkadaşlarımıza veya oturduğumuz, incelediğimiz her bir çevreye, şu an içinde bulunduğumuz ormana, kainata bakarken, gerçekten bu kuş seslerini işitirken ilahi bir musiki gibi düşünmek, Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyor olmalarını düşünmek, her bir börtü böceğe, bitkiye bakarken Rabbimize bakan yönünü düşünmek. Şu an yanımda bulunan kardeşimle az önce buradaki bitki çeşitliliğinden bahsediyorduk. Gerçekten Türkiye'nin en çok bitki çeşitliliğine sahip olan yerlerden birisi bu Beynam ormanları. Ama ben hemen içimden şunu geçirdim. Bunu veren Rabbimiz düşünmemizi istiyor. Kendisini hatırlamamızı istiyor. Etrafımıza baktığımızda sarı, mor, yeşil, beyaz, rengarenk çiçekler, bitkiler var. Düşünebiliyor musunuz? Aynı topraktan Milyonlarca tadı alabilecek, milyonlarca rengi ayırt edebilecek göz, kuvve-i zayika dediğimiz tad alma duygumuza hitap eden renkler ve tatlar. Evet, bizi buna, daha doğrusu bize bu duyguları, bu zenginliği takan, yükleyen, programlayan Rabbimiz aynı şekilde yüklediği programların tatminini, doyumunu da kainata yerleştirmiş. Aslında kainatta tesadüfe yer yoktur dediğimiz buradan her şey tevafukla. Yani Cenab-ı Hakk'ın izni dairesinde, Cenab-ı Hakk'ın denk getirmesiyle, Cenab-ı Hakk'ın tatmin etmesiyle ve birbirlerini doyurmasıyla mümkün olabilir. Çünkü insandaki cihazat sonsuz mutluluk isteyen latifeler var. İnsandaki latifeler sonsuz mutluluk istiyor. İşte aslında sonsuz mutluluğu da elbette ki sonsuz bir alemde tadacağız belki ama dünyada da onun ön adımlarını kainattaki her bir şeye manayı harfiyle bakarak, Cenab-ı Hakk'a bakan yönüyle ancak görebiliriz, yakalayabiliriz. Ve keza nazarla niyet mahiyet eşyayı tağyir eder. Burada nazar ve niyet mevzusuna geçiyor. Eşyanın aslında mahiyeti eşyayı, eşyanın bir nevi niteliğini değiştirir özellikleri var. Neyin? Nazar ve niyetin, bakış açısının ve niyetin eşyayı değiştirir yönü var. Bir put da yapabilir senin için o eşyayı. Cenab-ı Hakk'a vasıl olabilecek. Daha doğrusu Cenab-ı Hakk'ın rızasına vasıl olabilecek bir araç haline de getirebilir o şeyi, o eşyayı, o çocuğu, o eşi, o işi bizim için. Evet, niyet adi bir hareketi ibadete çevirir ve gösteriş için yapılan bir ibadeti günaha kalbeder. Burası çok mühim değerli dostlar. Gösteriş için yapılan bir ibadeti günaha kalbeder o sakat niyet, ihlassız ibadet, ihlassız yaklaşım, duruş. Maddiyata esbab hesabıyla bakılırsa, maddiyata, sebepler hesabına bakılırsa cehalettir. Allah hesabıyla olursa marifeti ilahiyedir. Aslında Allah hesabına olmasının bizim için kar içinde kar olduğunu bilmek lazım. Neden? Zaten bilimi öğreneceğiz, fenni öğreneceğiz. O bilimi ve fenni öğrenirken Esma-il Hüsna ile Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarıyla ilişkilendirmemiz hem fenni öğrenmemizde hem de ibadet yapmamızda fayda sağlayacağı için iki kere sevap, kazanç içinde kazançtır. Evet, bu dört kelimeyle dört kelam demişti. Burada kelamlara geçiyoruz şimdi. Birinci kelam. İnni lestu malik. Evet. Ne demişti konunun başında? 40 sene ömrümde, 30 sene tahsilimde yalnız dört kelimeyle dört kelam öğrendim. Şimdi kelamlara geçtik. İnni lestu malik. Ben kendime malik değilim.
Ancak malikim kainatın malikidir. Her şeyi yaratan Rabbimizdir. Fakat kendime malik nazarıyla bakıyorum ki Malik-i Hakiki'nin sıfatını ve sıfatların bir derece mahiyetini ve hududunu bileyim. Evet, bizde ene denilen bir olgu var. Cenab-ı Hakk'ın bize bahşettiği. O ene cüzi irademizi kullanmak için belki çok önemli bir araç ama aynı zamanda asıl Rabbimizin kim olduğunu bilmek için bir vahidi kıyasi aracıdır. İşte burada kendime malik değilim derken evet bir irademiz, bir seçme özgürlüğümüz, cüzi irademiz var ama doğruyu ve yanlışı seçmek içindir o. Yani cennetimizi ya da cehennemimizi belirlemek adınadır belki ama asıl olan burada kendimize malik, kendi kendimizin sahibi olmadığımızı bilmek, idrak etmektir. Evet, mevhum mütenahi hududumla Malik-i Hakiki'nin sıfatlarının bir cihette gayri mütenahi hududunu bildim. Kendi sınırlı gücümle sınırsız güce sahip olan Rabbimi bildim. İkinci kelam, el mevtül hak. Ölüm haktır. Kur'an'da çok önemli bir hakikattir. Çokça zikredilen ölüm haktır. Evet, bu hayat ve bu beden şu azim dünyaya direkt olacak kabiliyette değildir. Zira onlar demir ve taştan değildir. Vücudumuz demir ve taştan değildir. Ancak et, kan ve kemik gibi mütehalif şeylerden, birbirine zıt, muhalif şeylerden, farklı farklı şeylerden terekküp etmiş, bir araya getirilmiş, kısa bir zamanda tevafukları, içtimaları varsa da, evet, kısa süreliğine kün feyekün, ol deyince oluverir emrine mazhar olarak bir araya getirilmişler. Tesadüfle değil, tevafukla. İçtimaları varsa da, o bir araya gelme düsturları varsa da iftirakları, yani ayrılmaları, ayrılıkları ve dağılmaları her vakit melhuzdur, başına gelebilir. Çünkü ölüm haktır. Nasıl ki hayat bir nimettir diyor o mektubatta, mektubatın başında, ölüm de onun gibi nimettir o ayeti tefsir ederken. Dolayısıyla burada bilmemiz gereken, her an ölebiliriz. Her an bizi bir araya getiren bu insanoğlu yapan et, kemik, işte bir takım uzuvlar, kan, organlarımız, hücrelerimiz bir anda dağılabilir. Bir araya geldikleri gibi dağılabilirler. Yine ancak da sonsuz hayatta, ahirette Cenab-ı Hakk'ın izniyle de sura üfürülmesiyle de hepsi tıpkı ilk nasıl yaratılmışlarsa tekrar bir araya getirilerek sonsuz hayatın başlangıcı start verir. Üçüncü kelam Rabbi Vahid. Rabbim birdir.
Evet, herkesin bütün saadetleri bir Rabbi Rahim'e olan teslimiyete bağlıdır. Aksi takdirde pek çok Rablere muhtaç olur. Çünkü insan camiyeti itibarıyla bu üzerinde çok kapsamlı latifeler bulundurması hasebiyle, duygular bulundurması hasebiyle bütün eşyaya ihtiyacı ve alakası vardır. Bu ise tam ve her şeye karşı hissederek veya etmeyerek teessürü elemleri vardır. Hayvan gibi değiliz. Geçmişten etkileniyoruz, gelecek için kaygılanıyoruz. Dolayısıyla aslında Allah'ın bize verdiği sabır kuvvetini şu ana Cenab-ı Hakk'ın huzur, her daim onun huzurunda olduğumuz bilinciyle yaklaşırsak aslında geçmişteki elemler bizi mahvetmez, gelecekteki kaygılar da merkezdeki kuvvetimizi dağıtmaz. Böyle olursa merkezi şeytan işgal eder ve bizi ibadetlerden uzaklaştırır, tevhid inancından uzaklaştırır. Dolayısıyla tabii ki her daim la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah'ım kaldıramayacağımız yük yükleme bize diye duamızda bulunacağız belki ama aslında Cenab-ı Hak bize bir ders veriyor orada. Yani bu yanlışı, kaldıramayacağı yükü insan kendi üstüne yükleniyor. İşte ölümü düşünmeyerek, Rabbini düşünmeyerek, kendini kendine malik sayarak. Bunlara dikkat etmek lazım. Merkezi zayıf bırakmamak lazım. Evet, her şeye karşı o elem hissedince bu ise tam bir cehennem gibi bir halettir. Fakat erbab tevehhüm edilen, Rab tevehhüm edilen esbab, sebepler, yedi kudretine bir perde olan Rabbi vahide teslimiyet firdevsi bir vaziyettir. Ona teslim ol, gerisini düşünme. Dördüncü kelam, sonuncu kelamımız. Ene. Az önce küçük de olsa girdik, giriş yaptık oraya. Ene ile tabir edilen benlik, yani kendisine bir vücut, bir kıymet vermektir ki bu ene Cenab-ı Hakk'ın sıfatını, şuunatını bilmek için bir santral ve bir vahidi kıyasidir. Bakın, Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını tanımak, işlerini, kainattaki işlerini görmek, bilmek için bir santral, bir vahidi kıyasidir. Bir ölçü aracıdır. Yani ene kendi Rabliğimizi ilan etmek için değil ya da sonradan yaratılmış herhangi bir şeyi Rab olarak görmek için değil, tam tersine sonradan yaratılmış her bir şeyin tek yaratıcısı olan Allah'ı bulmak içindir. Allah'ı hakkıyla, isim ve sıfatlarıyla hakkıyla tanıyıp bilmek içindir. Buna da marifetullah diyor başka bir yerde. Dolayısıyla marifetullah ilmine ermek için tabii ki önce imanı billah ilmi lazım. Akabinde marifetullah dediğimiz onun ilmine görmek, isim ve sıfatlarıyla hakkıyla tanıyıp bilmek lazım. Dolayısıyla bu kainatta o niyet nazar mevzusunun dışında manayı ismi ve manayı harfi mevzusuna dikkat etmek lazım.
Belki bu manayı ismi, manayı harfi mevzusu çok detaylı, farklı bir videoda incelenebilir. Burada kısaca özetleyecek olursak, kainattaki her bir şeye Allah hesabına bakmak, Allah için yaşamak, Allah için işlemek, Allah için başlamak lazım diyelim. Ona vasıl olmak için, ona ulaşmak, onun rızasına nail olmak için. Vesselam. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.